Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere günümüzün sorunu olan e, mouse'un e, şeye bağlanma sorununu söyleyeceğim bugün size. Bilgisayara bağlanma sorununu söyleyeceğim. Hani e, yeni aldığınız bir mouse'u veya önceden var olan bir mouse'u söktüğünüz zaman, başka bir yere götürdüğünüz zaman e, takınca, e, pilini ve takınca sadece mouse'un ışığı yanıyordur. Sadece ışığı yanıyordur. Hareket ettirdiğiniz zaman e, hareket etmiyorsa, tıkladığınız zaman tıklanmıyorsa e, bunun çözümü şu arkadaşlar. Öncelikle zaten şu küçük şey, şu şey bilgisayarınızda takılı olduğu zaman, mesela ben şu an hareket ettireceğim zaman hiçbir şekilde hareket etmiyor. Takılı olduğu halde arkadaşlar çalışmıyorsa bir türlü, ışıklar yanıp çalışmıyorsa, bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz bizim oyunlarda hep şu dürbün açtığımız tuş var ya, şu dürbün açtığımız, tabi sizde ters gözüküyor olabilir. Her zaman şöyle oyunlarda dürbün açtığımız tuş budur. Her zaman oyunlarda dürbün açtığımız tuşu e, basılı tutuyoruz arkadaşlar. Arkasından şu yuvarlak şeyi, bunu da basılı tutuyoruz arkadaşlar. İkisini bir basılı tutup e, bunun şey kapağını açıyoruz. Benim sakarlığım alt açamam. Bir türlü. Ha, açtım. Arkadaşlar bakın, pilini bir kere pilini bir kere şöyle takılı olduğu halde bir kere söküp çıkarıyoruz. Ve arkadaşlar bakın, direkt ekrana düşüyor. Bakın. Burada arkadaşlar bakabilirsiniz şu şekilde. Ben döndürdükçe dönüyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu çözümü kullanarak mouse'unuzu e, artık hani e, atacak mısınız, satacak mısınız, geri iade etmekten kurtarabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, alttan beğenip bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.